Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bu altmış F P S, doksan F P S falan filan şeyleri varmış. Onları yapacağım. Şimdi ilk önce girdikten sonra in info full nokta net yazıyoruz arkadaşlar. Sonra da okudu şey yapma işaretine tıklıyoruz. Infofull nokta net. Evet. Şimdi böyle bir açılış şekli var. Burada işte reklamlar falan filan, zırt var, Fortnite, Fortnite. Sonra buradan üç noktaya tıkladıktan sonra üç noktada indir diyor. Buradan e, P U B G Max ayarları iki nokta V'yi indiriyorsunuz. Download'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya tıklıyorsunuz, o iniyor zaten. Ben de inir şu anda. Bir de kuruyorsunuz arkadaşlar. Hani Minecraft kurar gibi. Sonra giriyorsunuz arkadaşlar o şeye. Buradan şu ikinciden Grab Hits yazandan H D R veya H D veya Ultra H D. Benimkisi Ultra H D olmuyor. doksan F P S, sonra altmış F P S, kırk F P S, otuz default, onları yapabilirsiniz. Buradan e, global bir, global eğer sizinkisi. Global bire tıklıyorsunuz arkadaşlar. Global bire tıkladıktan sonra Equip Run Game diyor. Ona da tıklıyorsunuz. Sonra bu sizi P U B G'ye atıyor. Şimdi P U B G'ye giriyoruz gördüğünüz üzere. P U B G'ye giriyoruz. Bu arada ufak bir kaza geçirdim arkadaşlar. Elim kırıldı, bisikletten düştüm. O gün de video çekecektik. Bisiklet videosu. Kaldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Çok büyük bir kırık değil ama çok hafif de bir <laughs> kırık değil. Ya az da öyle bileğimde, tam bileğimin olduğu yerde kıpırdatamıyorum bileğimi. Alçıda. Evet, girdi gördüğünüz üzere. Hemen bakın gölgemiz geldi. Ayarlara giriyoruz. Grafikler diyoruz. H D R. Gördünüz mü? Sonra şuradan hemen R P'lerimizi alalım da. Royal Pass'ı açacağım. Bir sezon açabilirsem açacağım. Evet, gördüğünüz üzere. Ee, aynen böyle. Hemen şimdi bir eğitim girelim. Sizlere de orada da göstereyim. Orada da görünsün sizde. Gösterelim. Az önce bu videoyu çektim ama olmadı. O yüzden tekrardan çekiyorum. Hmm.
Evet bakın. Yalnız şu ana sesi bu kısarsak. Oğlum bu ne? Heh, girdim. Aynen şunu bir full kıs çünkü bu şey gelebilir, telif. yirmi altı abone için çok teşekkürler arkadaşlar. Onu demeyi unuttum bu arada. Evet. Böyle işte. Böyle her şey net. Bir de parlaklık geliyor üstüne. Bayağı güzel oluyor. Hemen şöyle. Bakın mesela A V M'yi alalım. Sıktım. Şöyle bayağı güzel bence. sekiz x de bayağı net oluyor H D R'da. Hemen onu da göstereyim. Hemen bakın. Hemen. Evet, gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ee, son A V M atışımız. Video bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.